Evet, merhaba değerli arkadaşlar, merhaba değerli hocalarım. Bugün Y D S YÖKDİL soru çözümlerimize kelime sorularının yedinci videosuyla devam ediyoruz ve cümlemiz G yirmi diye başlıyor. G yirmi ülkelerinde kim var bunlar? Agriculture Ministers, yani bu ülkelerdeki Agriculture Minister'lar, yani tarım bakanları ne yaptılar? Agreed, anlaştılar. Ne konusunda anlaştılar? To işte cooperate yapmak konusunda mı? To challenge işte meydan okumak konusunda mı? To defeat yenmek konusunda mı? To deceive hile yapmak konusunda mı? Yoksa to withdraw çekilmek, bırakmak, çıkarmak konusunda mı anlaştılar? Ona bakacağız. Cümlenin genelini e, okuduktan sonra bu tip bir yargıya varmak daha doğru olabilir. Yani burada cooperate işbirliği yapmak mantıklı gibi geliyor. Ama birbirlerine karşı bir zorluk, bir kötü bir durum varsa tabii aşağıdaki seçeneklerde düşünülebilir. Cümlenin geneline baktığımızda da e, closely yapıyorlar bunu ve and take concrete actions. Yani concrete katı, sert demek. Concrete actions sert önlemler, sert aksiyonlar demek. Sert aksiyonlar almak konusunda bir anlaşmaya vardılar. To safeguard, safeguard güvence altına almak. Neyi güvence altına alıyorlar? Global food security, yani global besin güvenliğini güvence altına almak konusunda katı önlemler almak için ne yapacaklar? İşte cooperate, işbirliği yapmak konusunda anlaştılar. Tabii mantıklı geliyor. Devamında da bilmediğimiz kelime var mı diye bakalım. Nutrition, besin, beslenme demek. To counter, e, counter karşılık vermek demek. Eskiden Counter Strike vardı, bilenler bilirler. İnternet kafeye e, giden e, varsa tabii genç yaşlarında. Şu an sizler Y D S'ye hazırlandığınız için en az üniversite mezunu olduğunuzu düşünerek ben yoktur diye düşünüyorum. Bilmiyorum tabii. Counter, Counter Strike vardı. Oradan biliriz. Counter the consequences of the COVID nineteen pandemic. COVID nineteen pandemic, Covid on dokuz pandemisinin consequence'ları, yani sonuçlarını etkisiz hale getirmek, bunu counter etmek, buna karşılık vermek amacıyla adamlar Global Food Security and Nutrition'ı ne yapıyorlar? Güvence altına almaya çalışıyorlar. Safeguard. Bunun için de take concrete actions, yani katı önlemler almak konusunda cooperate, işbirliği yapmak için anlaştılar. Tabii ki doğru yanıt A seçeneği. Burada challenge işte birbirlerine meydan okumaz olmaz. Ee, defeat birbirlerini yenmek de olmaz. Deceive hile yapmak da olmaz. Withdraw çekilmek, çekmek, çıkarmak da olmaz. Çünkü hepsi negatif anlamda. Hepsi kötü, hepsi sert, hepsi katı kelimeler bunların. O yüzden cooperate, işbirliği yapmak konusunda anlaştılar olacak. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.
İkinci sorumuz e, The Nuthatches. Nuthatches e, bir kuş türü. Amerika'da e, belli bölgede yaşayan bir kuş türü ama ne olduğunu bilmenize gerek yok. Başında the var. Bu the varsa bu bir isim demek ki. Bir tür ismi, spesifik bir şey demek ki. E, dolayısıyla hani çok da bilmeniz gereken bir kelime mi? Hayır, değil. Nuthatches bunlar, her kimse bunlar sıvacı kuşu diye geçiyor ama siz X diye bilin, fark etmez. Are the only birds, zaten kuş diye söylemiş bize. Tek kuşlardır bunlar. Nasıl tek kuşlardır? Likely to be nokta nokta nokta. To be verb üç. Yani bir şey yapılan tek kuşlardır. Ne yapılan tek kuşlar? Defeated, işte yenilen ya da yenen, yani yenilen derken eat gibi yemek değil de hani onu galip gelmek, onun üstesinden gelmek, onu aşmak gibi yenmekten bahsediyoruz. Yenilen kuşlar mı? Hayır, değil. Bothered, işte rahatsız edilen <clears throat> kuşlar mı? Insulted, hakaret edilen, düzeltiyorum. Ee, evet, hakaret edilen kuşlar mı? Confused, karıştırılan kuşlar mı? Yoksa gathered, toplanan kuşlar mı? Bakalım. Ne ile ne yapıyorlar? With woodpeckers. Ha, demek ki elimizde bir tane nuthatches var. Bunu da biz woodpecker'larla ne yapıyoruz? Defeat mi ediyoruz? Yeniyor muyuz? Hayır. Bother, rahatsız mı ediyoruz? Hayır. Confused olacak tabii ki. Doğru cevap. Hepsini saymaya tek tek gerek yok. Siz zaten bilmediğiniz kelimelere bakıyorsunuz. Karıştırılan tek kuş türüdür. Değil mi? Dolayısıyla doğru cevabımız, doğru seçeneğimiz D seçeneği gibi duruyor. And these, ve bunlar neymiş bunlar? Have, sahipmiş. Neye sahip? The peculiar habit. Peculiar e, garip demek, tuhaf demek. E, peculiar habit, tuhaf alışkanlıkları var bunların diyor. Ne gibi tuhaf alışkanlıkları varmış? Of traveling down. He, bu aşağı seyahat ediyorlar. Acaba nasıl aşağı bunlar? A tree trunk with their heads pointing to the ground. Yani kafaları yeri gösterir şekilde ağaçta artık iniyor mu, çıkıyor mu, orada duruyor mu? İşte ağaç kakanlarla karıştırıyorlar bunu ama sadece bu nuthatches'ların tek bir farkı var. O da kafa aşağısı, baş aşağısı durmasıymış demek ki. Dolayısıyla bunlar her bakımdan ağaç kakanlara, woodpecker'lara benzediği için doğru cevabımız Denizli'deki confuse seçeneği olacak. Geldik bir diğer sorumuza. The design of a temple. The design tasarım. Neyin tasarımı? Of a temple. Bir işte tapınağın tasarımı. E, slants mi? Meyilli midir? Neye? Simetriye. Simetriye meyilli midir? E, depends simetriye bağlı mıdır? E, alters simetriye değişir mi? Ya da e, belong simetriye ait midir? Ya da associate simetriyle ilişkilendirilebilir mi? Bakacağız ona. Uh, the principles of which must be most carefully observed the, by the architect. Uh, the principles, prensipleri ne? Of which must be olmalı. Ne olmalı? Most carefully observed. Çok işte dikkatli bir şekilde gözlemlenebilir olmalı. Kim tarafından? Architect, mimar tarafından. Yani bu tapınağın dizaynı mimar tarafından çok e, Böyle gözlemlenir bir şey olan simetriye neymiş? İlişkilendirilir mi? Associate with olmalı. Associate olmaz. Belongs ait midir? Yani ait olmaktan daha çok bağlıdır. Hani depends birazcık daha mantıklı geliyor. Bunun tasarımı architect tarafından bilmem bir şey bir şey yapılan e, simetriye bağlıdır gibi bir durum söz konusu. O nedenle doğru yanıtımız Bursa seçeneğindeki depends olacak. Bu slants meyilli olmak, yönelimli olmak, eğilme olmak, işte tend gibi. E, bu fiil önemlidir. Bu fiili mutlaka bilin. Belongs zaten biliyorsunuz. Associate de önemli bir e, fiildir. Alter da önemlidir. Buradaki bütün kelimeler özenle seçildi bizim tarafımızdan. O nedenle buradaki kelimelerin hepsini bilin, bilmeniz gerekir diye e, düşünüyoruz. Bu bizim nacizane tavsiyemizdir. Zaten e, bu slaytın sonunda da biz kelime listesi verdik size. Kelime sorularının çoğunda bu kelime listesini vermeye gayret ediyoruz. İşte bu serinin kelimeleri örneğin cooperate, defeat, deceive, withdraw, bother, insult, confuse, gather, depend, alter, belong and associate. Bu fiilleri, bu kelimeleri, hepsi fiil değil tabii ki. Bu kelimeleri mutlaka siz sınavdan önce öğrenin, öğrenmeye çalışın, bir kağıda yazın, cebinizde taşıyın, sürekli okuyun, sürekli tekrar edin. Hatta bu soruları belli aralıklarla tekrar çözerseniz bunun size faydası bu kelimeleri kullanarak öğrenmiş olmanız olacaktır. O nedenle bu kelimeleri mutlaka öğrenin. Ekstra kelime öğrenmek istiyorsanız kelime ve soru bankamız satışta. Satış kanalları için dil bilinci nokta com nokta tr'yi görebilir. Ee, yüzlerce binlerce kelime öğrenmek için kitabımızı da kullanabilirsiniz. Bu serinin de sonuna geldik. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.